Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Diep oynayacağız ve Brawl Stars oynayacağız. İki oyunu da oynayacağız. Diep.io'da öldüğüm zaman şu an Brawl Stars 1'e gireceğim. Bugünkü oyun oynama hakkımı bitirmek istiyorum çünkü bu akşam arkadaşıma ders yapacağım. Ve ders yaparken de video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar, top sürme savaş topunda ben video çektim aslında. Mega kutu açtım şeyden. 5000 kupada gelen mega kutuyu açtım. Karakter çıkmadığı için o videoyu yayınlamayacağım kesinlikle. Taktik maktik bir şeyler yaptıydım ama. Bu biraz zorlayacak. Çünkü iki tane tank var. Bizde hiç tank yok. Hadi be, tutarsın sen onu. Tamam, çok güzel. Ana hesabımdan da gireceğim. DP oynayacağım birazdan. Ultinat adam ke. Frank'in korkulu rüyası. Tick'in ultisi. Son anda tuttun. Helalsin. Hiç kimseye bir şey yapamadı. Tamamdır. Hadi be. Ah be. Pam tutarsın bence ya. Yok kanka, tut sen onu. Aynen. Aynen John Aynen. Yok. <laughs> Hiçbir şey yapamayız. Tamam. Sıkıntı yok. Abi lütfen. Lütfen. Allah. Ama arkadaşlar, böyle bir takıma karşı da hiçbir şey yapılamazdı yani. Ne yapabiliriz sizce en fazla? Adam da AFK kaldı. AKF. Aa, gol atmadılar. Bizi küçümseyip gol atmadılar diyecekken gol atmadılar. Tamam arkadaşlar, ana hesaptan gireceğim mecburen. Çıkış diyelim. Supercell ID. Le Supercell ID. Arkadaşlar, bu hesabımın adını değiştireyim mi? Şu yapayım, VS hesabı yapacağım. Çünkü Hiç yani sadece VS atmak için, bazı VS'de güzel gidecek karakterleri olduğu için kullanıyorum bu hesabı. Aha 807. 8. seviye yaptık, tamam. Şimdi hangi karakteri? Daryl'ı alalım. Daryl'ımın da kostümü var. Gördüğünüz gibi tıknaz. Troll maplerde oynayalım. Zıp zıp. Galiba haritanın ismini koymuş ama video çekiyorum. İzin verebilir misin? Kardeşim geldi de arkadaşlar. Ona dedim. Abi ben buradayken hep dayak yerim ama. Aa hadi gel, top attım. Oh. Dayak yerim diyecektim de. Harita güzelmiş. Aynen John aynen. Vuruşlarını da şöyle göstereyim. Mavi. Sağ ol kardeş. Trick shot. Harika.
Abi sürekli arkadaşlar kardeşim nerede deme.
Tamam. Sen yanımdasın yani şu an. Arkadaşlar yanımdaki kardeşim bu arada. Merhaba canım.
Merhaba arkadaşlar.
Bu videoya like atsınlar mı?
Atsınlar, yoksa atmazlarsa ben üzülürüm.
Evet, kardeşim üzülecekmiş. Atın o yüzden like.
Like.
Üzmeyin şu tatlıcı. Arkadaşlar kaybediyoruz.
Evet arkadaşlar, abim öldü. Ben bunu zaten de ben kayak abim İyisi sevmediği karakter ne abi?
Öldün çık.
Söyle.
En sevmediğim karakter Crow diyeyim.
Benim sevmediğim karakter de o.
Aslında Crow güzel bir karakter. Ama ben sevmiyorum işte. Sıkıntı yok.
Ben de sevmiyorum.
Yoksa Crow yani güzel karakter. Yalnız Crow bayağı güzel karakter ama çıkması çok zor. Bir de çıksa bile çok gıcık ediyor insan yani. Böyle leş bir karakter. O yüzden.
Abi öyle Videoda terbiyesizlik gibi dayama.
Pro hacker. Ne diyorsun sen ya? Kardeşimin kafası son zamanlarda biraz değişik çalışıyor.
He.
İşte değişik değişik şeyler diyor. Abi aynen John aynen tamam. Abi şu kelimeyi niye çok kullanıyorum ben ya? Aynen John aynen yani. At ultini. 10. ölün çık.
10 kere 10 kere leş oldum ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ya da birisi Brawl Stars oynayanlar, video çekenler bize atsınlar, başka birilerine de atsınlar yani, izin veriyoruz yani, değil mi abi?
Sude sen bir sessiz olsana. Tamam arkadaşlar, şimdi DPO'ya geçelim. Sude istersen sen çık şimdi odadan. Ama lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi DPO'ya geçeceğiz. Kardeşimi odadan çıkartamadım maalesef. Bakayım. Aa, çok güzel bir şeye denk geldik şu anda. Çok güzel bir takıma denk geldik. Şu anki takımımız muhteşem. Arkadaşlar yalnız ben şu an hiç muhteşem gitmiyorum. Şu anki takımımız kötü. Sude biraz sessiz olsan videoyu bakalım şimdi. Arkadaşlar çok güzel bir tank alacağım. Bana bu fikir arkadaşım sayesinde geldi aklıma. Arkadaşlar buradan şimdi bir şey söyleyeceğim sizlere. Hepinizi ilgilendiriyor, bütün takipçilerimi. Sizlere 100 abonede çok büyük bir çekiliş yapacağım. Çekilişte bir mouse vermeyi düşünüyorum. Bir kablosuz bir mouse. Yani 100 abone gerek onun için. Sizlere kablosuz çok güzel böyle sapasağlam bir mouse hediye edeceğim. Mouse pad ile. Kim istemez ve mouse pad'i ve mouse.
Abi.
Efendim.
Bu video bittikten sonra ben de video çekeceğim.
Tamam, sen de sonra video çekersin. Arkadaşlar benim kardeşim de video çekiyor ama YouTube kanalı yok. Eğlenmek için çekiyor. Ben video çekince bana özeniyor, o yüzden.
Evet arkadaşlar. Çünkü benim olmadığı için YouTube kanalım büyüyünce onlar ben büyüyünce.
Evet, senin de büyüdüğünde olur.
Hı hı.
Kardeşim şu an odaya baskın yapmış gibi olmadı mı arkadaşlar?
He.
Odama baskın yaptı. Kardeşimden baskın yedim. Mükemmel.
Biz bunlarla doyuyoruz bence, değil mi abi?
Arkadaşlar size yaşadığım bir olayı anlatacağım. Ekran kaydı almıyordum. Bir şey işte oynuyordum öylesine. 6000 puan olunca arkadaşımla telefonla konuşuyordum o arada. Arkadaşıma dedim ki bana iki tane tank geldi. Bir tanesi dörtlü mermi atıyor ama çok küçük mermiler atıyor dedim. Bir tanesi de bir tane mermi atıyor ama her şeyin içinden geçiyor dedim. O bir tane mermi atıp her şeyin içinden geçeni al dedi. Ben de dedim ki emin misin? Daha önce hiç o tankla oynamadım dedim. Eminim sen al dedi. Aldım. O tankla birinci oldum. Çünkü çok güçlü bir tanktı. Ortaya gidip ortadaki büyükleri kırınca çok güçlü bir tank oluyordu. Yani o şu kareleri, şu dik beşgenleri tek atıyordu. Öyle söyleyeyim size. Onunla birinci sıraya oturdum. Bayağı iyiydi. Ekran kaydı alamamıştım. Keşke alsaydım. Yani ama o kadar böyle eğlenceli olmuştu ki çok böyle başarmak insanı çok iyi hissettiriyor böyle. İşte yaptım diyorsun. Bu işi başardım, ben bu işte iyiyim diyorsun. Ders çalışırken de en başlarda bana da sıkıcı geliyordu ders çalışmak. Başlıyorsunuz ya, sıkıla sıkıla yapıyorsunuz. Daha sonra nasıl ders yap, ne kadar harıl harıl ders yaptığınızı anlamıyorsunuz bile. Şu an konuyu iyice değiştirmeyelim. Biz devam edelim. En başta tıknaz Darryl'ımı gösterdim. Ben bir iki kere, üç kere maça da girdim. Videoya çok da iyi bir başlangıç yapamadım kaybederek ama sorun olmaz. Bakalım. O buradan güzel bir şeyler alabiliriz. Şu damage'imizi de iyice arttıralım. Kırmızı olan damage, yeşil olan daha çok mermi atıyorsunuz yeşil olana verince. Şu en baştaki açık mavi olana verdiğinizde hızlanıyorsunuz. Şu koyu maviye verdiğinizde mermi hızınız artıyor. En sondakine verince de vücudunuz daha güçlü oluyor. Yani şu karelere işte şekillere çarptığınızda daha az hasar yiyorsunuz. Öyle yani. Şimdi hangi tank aldığımı da size göstereceğim ve o tankla nasıl daha kolay puan kastığımı da göstereceğim tabii ki de.
Abi.
Efendim.
Safa'ya tankla daldıktan sonra ben seçeceğim, tamam mı?
Hayır, sen seçmeyeceksin. Benim aklımda bir tane tank var, ben onu alacağım.
Videodan sonra ben sana seçtiririm, merak etme. En güzel tankları seçersin sen. Ben şimdi bu tankı göstermek için bu oyuna girdim. Ama herhalde istediğim kadar uzun bir video çekemeyeceğim. Çünkü sadece o tankı göstereceğim ve videoyu bitireceğim. Bu kadar. 63K'lık adam umarım ortada değildir. Lütfen öyle olmasın. Aa, o öldü bile, tamam. Tamam, hiç sıkıntı değil. Bakın buradaki bu bütün hepsine tek atıyor. O benim dediğim tank. Hepsine tek atıyor. Birazdan alırsam eğer Allah'ın izniyle
O Yusuf o tankı.
göstereceğim sizlere.
Yusuf tank onu seçmiş miydin sen?
Yo, onu seçmedim. Onun gibi bir tank seçmemiştim.
Ah, onu vur onu.
Onu kırmam çok uzun sürer benim, biliyor musun? Onu o yüzden kıramayabilirim. Bak adam benim iyice şey yapmamı bekleyecek, sonra kendi alacak. Böyle beleşçi insanlar da var. Gıcık.
Küçük demeli.
Ben onlara gıcık diye hitap ediyorum. Bakın arkadaşlar, dediğim tank bu. Bakın tek atıyor. <gasps> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Öldüm.
Arkadaşlar ya tek atıyordu. Abim gösterecekti size ama öldü hemen.
Evet, maalesef ki öldüm. Neyse ben hemen tekrardan puan kasarım. En azından tankı görebilmiş oldunuz. Ben ortaya çok çabuk gittim ve canım nasıl o kadar hızlı düştü benim anlamadım ki. Görünmez bir tane adam mı vardı?
He.
Ve arkadaşlar sizce şu görünmezlik nasıl yapılıyor? Görünmezliğin nasıl yapıldığını bilenleriniz varsa bana yorum olarak yazsın lütfen.
Evet yazsınlar.
Ben internetten araştıracağım bugün bu oyunun hileleri diye, nasıl daha kolay puan kasılır diye falan.
Evet arkadaşlar Yusuf yürümezlik Yusuf yapınınca onu yazın. Yani ya bizim telefonumuza atın. Ne abi?
Telefonumuza değil, videomuzun yorum kısmına atın. Oh, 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 şu gelmesin. Tamam.
Abi bir videoyu bitiyor artık.
Videoyu şimdi bitirmeyeceğim. Sabret biraz.
<laughs>
Oh, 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 orada bir tane daha var. Bir adam var.
Ben de oynamayı istiyorum.
Videomdan sonra oynarsın.
Zaten de ayağım acıyor sevince.
<laughs> Hasta mı oldun sen? Uf mu yaptılar seni?
Uf yapmadılar da sevdiler ama öyle oldu.
Sevdikleri zaman öyle mi oluyor?
He oldu.
Ne kadar saçmaymış.
Yüzü o onlar yüzü ki.
Aa, şurada bir tane daha spawn oldu. Allah. Şu kareler işte çok fena ya. Az önce onları öldüm zaten, gördünüz değil mi? Burada puan kasabiliyorsunuz ama ölmemeniz lazım şu gelen şeylere. Bakın çok kötü geldi. Oo! Ya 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 hayır gelme. Arkadaşlar görüyorsunuz ne hale getirdiler 2 dakikada. Ya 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 hayır.
Evet.
Gelmesinler. Bir de hepsi birden gelince çok hasar veriyorlar. Çok aşırı kötü oluyor.
Evet, uyanıyor canınız hemen de bitiyor.
Evet, hemen öldürüyorlar. Çok gıcık bir şey bunlar ya.
Evet ya, keşke onlar donu iyiseydi.
Bir de bunların büyük boss'u var.
Biz kapıyı.
Boss hali var. Efsane güçlü ya. Ben böyle bir şey görmedim yani.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de yaptığım bir tane video var. Onu da beğenirsiniz umarım. Bundan önce attığım video olması gerekecek. Şu hızımızı biraz arttıralım. Gördüğünüz gibi hızımız arttı. Ay boynum ağrıdı. Bakalım.
Abi şimdi ben oynayayım.
Şimdi değil, videodan sonra.
He. Abi ona kıyana kadar eğlen.
Aa, öldüm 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 öldüm. Arkadaşlar çok kötü ya bunlar ya. Ya bunlara çok gıcık oluyorum var ya. Kimseye gitmiyorlar, bir de bana geliyorlar ya. Seçeceğim tank bu.
He.
Tek atıyor. Tek.
Evet.
Her şeyi tek atıyor.
Abi senin için bunu aldığım için bana teşekkürler etmeyeceğim mi?
<laughs> Neden teşekkür etmemi bekliyorsun ki?
Abi bak o büyük.
Arkadaşlar ama bunu kullanmak için kendi gidiş hızınızı arttırmanız gerekiyor.
Abi o. Abi.
Yoksa çok iyi kullanışlı bir tank olduğunu söyleyemeyeceğim.
Abi. Abi.
Efendim abicim.
O kocaman şeyi vurunca da hemen de gidiyor.
Canını azaltabiliyor değil mi?
Hı.
Ama biz şu an bunu alamayacağız büyük ihtimal.
Evet,
Yahu gelmeyin gelmeyin.
molla çok çok kötü ya, değil mi?
Evet, çok kötü saldırıyorlar.
Hemen de yemeyebiliyorlar değil mi?
Evet ya.
Keşke de onu bir sayı et etseydik.
Bakın arkadaşlar, hemen 8000 puan oldum. Bu tankı alırsanız bu yerde kasacaksınız. Bir de bu tankın mermilerini durdurması da çok zor.
He arkadaşlar, evet arkadaşlar.
Bunun başka bir mutant halini alacağım biraz sonra. Mutant hali dediğimde çok değişik bir şey beklemeyin. Sadece arkasında bir tane daha uç eklenmiş hali. Çok bir önemli, böyle efsane bir özelliği yok yani.
<laughs>
Hızımızı iyice arttırdık.
Evet, daha çok hızlı gidiyoruz.
Arkadaşlar burada kapış kapış götürüyorlar.
He ama o morlar çok kötü ya. Bize saldırıyorlar, o kötü. Değil mi abi?
Evet, onlar çok kötü şeyler.
Evet, yerimizi biliyor değil mi abi?
Evet, nereden biliyorlarsa.
Evet, keşke donup bir şey etmeseydik.
Arkadaşlar ben isabet ettiriyorum ama daha benim mermim gitmeden şu oluyor. Onlar öbürküler vuruyor sağ olsunlar. Vur şuna.
Neyse onlar saldırsın ona. Canımız gidiyor ya.
Arkadaşlar bu oyun hakkında hangi bilgilere sahipsiniz? Bana söylemeyi, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu oyunla ilgili bildiğiniz her şeyi bana yorumlarda anlatın.
Evet, yürünmezlik bir de atın.
Sadece vuruşumla ilerlemeye çalışacağım.
Bir sola bir sola.
Tabii ki de böyle bir şeye uğraşmayacağım. Arkadaşlar amacım bu tankı sizlere tanıtmaktı. Sen öleceksin.
Ödüyor onu, ödüyor.
No.
Ne dedin? Evet.
Ölsün şuradaki adam ya. Öldüremediler bir. Yahu niye ileri gidemiyorum diyorum. Ah parmağım ağrıdı ya.
Çünkü tutmaktan.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yapmayın, gidin.
Aa, güzel.
Arkadaşlar size işte bu tankı göstermek istemiştim. Şimdi bir de size Google Play kodu veren bir oyun göstereceğim.
Evet, o benim.
Fishing Master.
Evet, benim.
Umarım reklam girmez. Videonun devamını hapşurarak başladım. Arkadaşlar görüyorsunuz burada Google Play kodum var. Google Play kodunuzu almak için 100 tane yapmanız gerekiyor buna. Hemen bir kere Google Play kodu verene kadar oynayalım. Oyunun adı Fishing Master. Aha altın balıklar gelin buraya.
Oyun yalnız bayağı bir güzel. Ama şu an ben oynayamıyorum. Heh, tamam. Bu oyunda size bir taktik vereyim. Hiçbir şeyinizi arttırmayın. Bu aşağıda gördüğünüz sadece şu şeyi arttırın. Onun dışındakileri güçlen arttırmayın. O zaman size her Google Play kodu verdiğinde daha çok veriyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Çünkü 1, 2, 3 alınca balıklardan sürekli Google Play değil mi?
Allah, reklam girdi. Bir reklam girdi arkadaşlar şimdi. Bir internet şey reklamı. Onun da videosunu belki yaparım. Böyle balık tutmacalı bir oyun. Hem kolay yoldan Google Play kodu veriyor.
Evet arkadaşlar.
İstiyorsanız yükleyin ama bunun Google Play kodu verme olasılığı çok da yüksek değil diyorlar. Bonusumuzu da alak. Tamam. Bu videodan da bu kadar olsun. Eğer telefonumdaki oyunlar videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.